Merhabalar, Nur'un Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere lokum gibi pişen tas kebabı tarifiyle geldim. Tüm detay ve püf noktalarıyla birlikte hazırlayacağımız harika bir yemeğimiz olacak. Gerçekten lokantalarda yediğiniz kadar lezzetli ve yumuşacık olacağına inanıyorum. Bu pratik ve lezzetli tarifimize dilerseniz hemen geçelim. Önce malzeme listemiz. 500 gram dana kuşbaşı, 1 adet soğan, 2 adet yeşil biber, 1 adet kırmızı kapya biber, 2 diş sarımsak, 3 adet kızartmış olduğum patates, 5 yemek kaşığı sıvı yağ, salça, 1 tatlı kaşığı sirke, 3 su bardağı sıcak su, tuz, pul biber, kekik ve karabiber. Evet arkadaşlar, tenceremizi ocağımıza alıyoruz. 500 gram etlerimizi koyuyoruz. Etimizin içerisine bir tatlı kaşığı sirkeyi ekliyoruz. 3 yemek kaşığı sıvı yağımızı da ekleyip kendi suyu çıkana kadar pişmesini bekliyoruz. Etin içine sirkeyi neden koyduk? Bu bir püf noktadır. Sirke etin içindeki sinirlerin iyice yumuşamasını sağlayacak. Hem de ete canlılık katacak. Etimiz bu sayede tel tel ayrılacaktır. Karıştırıyoruz. Ağzını kapatıp kendi kendine sulanıp daha sonra suyunu çekene kadar pişmesini bekliyoruz. Harlı ateşte daha çabuk olacaktır. Etler suyunu çekmeye devam ediyor. Etler suyunu çekmeye devam ederken bizler de ayrı bir tencereye 3 yemek kaşığı sıvı yağımızı alalım. Sıvı yağımız kızdıktan sonra içerisine doğramış olduğumuz bir adet kuru soğanımızı ekliyoruz. Evet, soğanlarımız kavruldu. Şimdi içerisine 2 adet doğradığımız yeşil biber ve 1 adet doğradığımız kapya biberlerimizi ekleyip kavurma işlemine devam ediyoruz. İçerisine 2 adet doğramış olduğum sarımsağımı da ekliyorum. Sarımsak çok güzel bir tat veriyor. Ayrı bir aroma katıyor yemeğimize.
Biberlerim de kavruldu. Biberlerin ardından domateslerimi ekliyorum. Ben domateslerimi yazdan konserve olarak kullandım. Daha sulu ve lezzetli oluyor. Siz hangi mevsimde bulunuyorsanız o mevsime göre domates kullanabilirsiniz. Son olarak domates ve biber salçamızı ekleyip baharatlarımızla birlikte kavurmaya bırakacağız. Toz nane, pul biber, tatlı toz pul biber ve kekiğimizi de ekleyip bir süre ağzını kapatıp kavurma işlemine devam edeceğiz. Arkadaşlar şimdi içerisine haşlamış olduğumuz etimizi ve sıcak suyumuzu ekleyip 10 dakika kadar pişmeye bırakacağız. Önce etlerimizi ekliyoruz. Karıştırıyoruz. İçerisine 3 su bardağı sıcak suyumuzu ekleyip 10 dakika kadar ağzını kapatıp pişmeye bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, suyumuzu kaynattık. Şimdi 3 adet kızartmış olduğumuz patateslerimizi de ekleyip 3 dakika kadar daha ağzını kapatıp pişirmemiz yeterli olacaktır. Sonrasında ise altını kapatıp yemeğimiz servise hazır olacak. Evet arkadaşlar, yemeğimiz servise hazır. Gerçekten lokantalarda yediğiniz kadar lezzetli ve yumuşacık oldu. Etler birbiriyle tel tel ayrılıyor. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Afiyetle kalın.